İshaklı Köyü'nden herkese günaydın. İstanbul, trekking, hiking ve doğa yürüyüşü en yoğun yapıldığı iller arasında yer almakta. Evet sevgili dostlar, özellikle İstanbul'da bugün 10'u aşkın doğa yürüyüşü etkinliği var. Beykoz bölgesinde Lotus Trekking, Chapter Trekking, Tek Trek Trekking ve Kamp Trek Beykoz bölgesini tercih etti. Çatalca'da, Karamandere'de rota bizden. Kemerburgaz'a uzandığımızda güzergahta Trik Trek, Trekking, Kemerburgaz ve Kısırkaya Göller Bölgesi. Aynı bölgede Ferhat Erbil, Pelit Doğa Yürüyüşleri Kemerburgaz'da başlıyor ve sonrasında Bahçeköy'e doğru yol almakta. Worth Working. Duyurmuyoruz. Neden? Kapalı bir grup olduğundan dolayı bugün etkinlik açtı sevgili Oğuz. O da Kocataş'tan güzergah Bahçeköy. Evet, bunun gibi birçok grup etkinlikleri düzenlemekte. Bizler bugün başta da söylemiş olduğumuz gibi İshaklı Köyü'nde güzel ve keyifli bir doğa yürüyüşü etkinliği için toplandık. Grup Lotus Trekking. Evet, Lotus Trekking grubu tam da bugün 9 Nisan Pazar günü yeni bir grup olmasına rağmen 100. etkinliğini tamamlayacak. Birazdan yarım saat sonra bu bölgeden start vereceğiz. Sanıyorum 14-15 kilometre güzel, keyifli bir doğa yürüyüşü sonrası tam da başlamış olduğumuz noktada ring etkinliği olduğundan dolayı tamamlayacağız. Her etkinlik sonunda olduğu gibi mevcut Lotus Trekking grubu etkinliği ile alakalı görüntüleri, sunumları yapabildiğimiz takdirde spontane söyleşileri akşam saatlerinde sizlerle paylaşacağımı belirtiyorum. İshaklı Köyü'nden herkese mutlu pazarlar diliyorum.